Şunu unutmayalım, evet Gnar'ın bir e, takım savaşı etkisi var. Fakat Gnar e, en güvenilir takım savaşı başlatma mekaniğine sahip değil. Bunu unutmayalım. Hemen hemen her koridoru erken aşamalarda yaka- e, bir üstünlük yakalamalarını bekleyebiliriz. O zaman e, orta oyunda gerçekten oyunu çok hızlandırıp e, yirmi, yirmi sekiz otuz dakikalar civarında maçı kapatabilirler.
Gnar öyle darlayabilen bir şampiyon ama işte alt koridor üstünlüğü size ne getiriyor? Alt koridor ve orta koridor e, kontrolüne getiriyor? Nehir. Nehir kontrolüne getiriyor. Bedavadan ejder. Ve biz e, tabii ejder ruhları o kadar önemli ki yani oyunun kaderini belirlediği için.
Ya ben bu kadar ne yazık ki erdemli değilim. Sa- sana saygıyla yaklaşıyorum.
Yok benimki şöyle, benimki Erdem'den ooo çok güzel bir fıçı kullanımı.
Juuzou arkada Fab'ı yakaladı. Fab'ın Meganar'ın aslında çok uzun bir sürede yok. Robin yalnız sıçraya attı arkaya.
Köfte geliyor. Ee,
P B D yalnız sıfırlanmasına izin vermedi Alamet'in Kaan Kural. Burada bir oyun yapmak isteyecekler. Çünkü Koldra da buraya nispeten daha hızlı yaklaştı ve şimdi arkadan Fab'ın geldiğini görüyoruz.
şu anda da Dark Passage çok avantajlı, çok kalabalıklar.
Meganar olmak üzere bu arada Fab. Ama gittiği noktada hemen kitle kontrol zinciri. Nefes alamadı orada Fab. Değil Meganar'a dönüşmek. Bu arada almayı başardı Dark Passage.
Şu anda oyunda çok daha üstün taraf Beşiktaş. Bu ejderi, e, ejdere çok daha büyük öncelik verebilirler.
Koridorlar biraz erken dağıldı Kaan Kural. Galio ve Olaf'ın mı almasını tercih edersin?
Stratejiyle alakalı. Yani Beşiktaş tabii ki Kai'Sa'ya aktaracak. Diğer tarafta Kai'Sa'nın tepesine binmeye, daha doğrusu langır lungur dalacakları için her şampiyonun belli bir seviyeye gelmesine ihtiyaç, ihtiyacı var Dark Passage'ın. Ee, bayağı can havuzu yüksek şampiyon varken Kraken katili çok ama çok daha iyi bir eşya.
Juuzou ile Fab arasında bir aksiyonda Fab yine sıçraya atarak kurtulmak zorunda kaldı. Ondan hemen bu arada yalnız arkadan Robin geliyor. Bir kez daha. Yani Kai'Sa'yı iki kişi yakalamışken neredeyse Seraphine Galio ikilisi. Ya grafik kartla, grafik kartlarına olan oluyor Kaan Kural.
Sonra, sonra tabii tabii. Sonra dört tane falan şampiyon altına dönüşüyor. Kronometrelere, Zhonya'lara basılıyor. Kendi ormanının kırmızı tarafına çok girememeye başladı artık Dark Passage. Yalnız çok kötü yakalanmış olabilir Robin.
Robin kötü yakalansa da hızlı tetik güvenliğe doğru uzaklaştırıyor. Şimdi Olaf arkada. Tayfun bu arada takımının ilk skorunu Syndra'dan almayı başardı. Önemli bir hasar kaynağı artık yok. Alive yalnız kalmış olabilir çünkü Juzu'nun da başı büyük dertte. Dark Passage. Burada aslında takım savaşını kendileri çıkartmamıştı ama Robin'i ucundan yakaladılar. Alan kontrolünü Juuzou ve WaenA sağlıyor. Yalnız şimdi Ejder'in arkasındaki çalının kontrolünü kaybettiler ama her şey için çok geç. Robin tabi saldırı gücü taşıyıcısı yok demiştik. İki kişilik bir Leon ultisi yalnız. Koldra hemen arındırını kullandı. Ultisini de kullanıyor Koldra ve P B D'yi hayatta tutmayı başardı. Moka'nın başı dertte şimdi. Mocha bakalım oradan çıkabilecek mi? Arkalarında bu arada ışından gelmiş Eko arkalarında. Yalnız orada tutturamadı. Kimseyi yakalayamadı. Sersemledi. Fab'dan ulti geliyor. Şimdi ikinci skoru da çıkarttı Dark Passage. Dark Passage'da canlar azalmaya yaklaşmamış durumda bile.
Böylece e, Baron'u alacaklar.
Ya Kaan Kural, görebildiğim tek bir ağır yara eşyası var bu arada Beşiktaş tarafında.
Gnar ultisi de geriye çekti.
Graves'i düşürdüler. Elive olarak.
Bu arada Dark Passage ejderi almayı başarmıştı, alttaki ekranda gördük. Şimdi arkada Tayfun tek başına Alive'a meydan okuyor. Yani bir saniye daha verseler Tayfun alıyordu orada Alive'ı. Ama sonuçta düşen kendisi oldu.
Kanı... Sterak ve Kaniçe'nin etkisini gördün değil mi?
Tasarrufta bulunmayacak. Onlar orta koridordan birazcık daha hızlı bir şekilde ikinci kuleye gitmeye çalışabilirler ama orada da yavaş kaldılar. Ve Dark Passage Fab orada sersemletiyor yalnız. Meganar'a dönüşecek, oynamak isteyecektir orayı. WaenA'dan sıçrayı aldı ama kendi sıçrasından ultisi üç kişiyi birden çıkarttı. Yine Seraphine iyileştirmeye devam ediyor. Herkesin ortasında Gnar var, Olaf var. Arka arkaya skorlar. Mocha mı yakalanacak? Juuzou'nun da başı dertte. Haritanın iki farklı köşesine doğru kaçtılar ama Dark Passage Fab'ın muazzam ultisinin sırtında. Ya savaştan yeni çıkmamış gibi olmaları gerçekten inanılmaz.
Ama işte bu kompozisyon böyle oynanır. Nasıl oynandığını, ne kadar iyi oynanabileceğini gösterdiler.
Şimdi kule altında Juuzou'yu da yakaladılar. Gragas'ı alabilecekler mi? Gragas'ı tabii ki alacaklar. Tayfun son skoru almayı başarıyor. Yavaş yavaş gelecek Beşiktaş üyeleri ama fark etmez. Dark Passage ilk karşılaşmasında güzel bir kompozisyonu harika uyguluyor.